Al-İmran suresinde ey iman edenler eğer kafirlere itaat ederseniz sizi topuklarınızın üzerinde gerisin geriye çevirirler buyuruluyor. Bu ayette topukları üzerinde geriye çevrilmeler itikadi anlamda mı yoksa hedefe giderken yoldan saptırmak anlamında mı? İkisi de. Ya yuhallazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitab yurdukum ba'de imanikum kafirin ey müminler eğer ehli kitaptan bir fırkaya bir taifeye uyacak, itaat edecek olursanız, itaat sizi imanınızdan sonra döndürüp kafir yaparlar. Burada itaat daha çok ameli mevzudur. İnancı da içine alır ama daha çok ameli, hayat tarzı. Hayat tarzınızı onlara benzetirseniz sizi tekrar kafire çevirirler. Hayat tarzının değişmesi inancın değişmesine götürür. Nasıl yaşıyorsan öyle inanmaya başlarsın.